Taylar start hakemi emrine girdi. Start verildi ve koşu başladı. üç boy gibi geciken altı numaralı Hira Mar oldu. İlk metrelerle birlikte iç kulvara yakın olan beş numaralı Damla Gülü seri davrandı geldi. Liderliği aldı. bir numaralı Alanza kızın önünde süratli bir tempoyla kaçıyor. beş boy kadar geride üçüncülüğe üç numaralı Aşk Rüzgar girdi. iki boy geride iki numaralı Altın Nigar'ın gayretleri var. Bunun iki boy gerisinde on numaralı Son Odessa'nın uğraşlarını izliyorum. Ve son sekiz yüz metreye doğru gidiyoruz. Liderliği kapan bir numaralı Alanza kızı oldu. Yaklaşık üç boy fark yaptı beş numaralı Damla Gül isimli taya. iki boy kadar geride üç numaralı Aşk Rüzgarı, onun bir boy gerisinde iki numaralı Altın Nigar. iki boy geride on numaralı Son Odessa'nın uğraşları var. iki boy kadar geriye dört numaralı Atlı İkbal geldi. iki boy daha geride dokuz numaralı Seçkin Kızı. Viraj dönüldü. Düzlüğe bir boy farkla bir numaralı Alanza Kızı önde çıktı. Orta kulvarda beş numaralı Damla Gülü daha dış kulvardan. Evet, buralarda üç numaralı Aşk Rüzgarı'nın üç dört boy kadar geride kalan iki numaralı Altın Nigar'ın gayretleri var. Son iki yüz metreye doğru üç numaralı Aşk Rüzgarı geldi. İç kulvara yakın olan bir numaralı Alanza kızını yakaladı. Daha geriden iki numaralı Altın Nigar'ın da sprinti var. Biraz dış kulvarda bir boy kadar üç numaralı Aşk Rüzgarı önde. Gerilerden evet. İç kulvardan yine bir numaralı Alanza kızın, orta kulvardan on numaralı Son Odessa'nın, on iki numaralı Yardere'nin gayretleri var. on numaralı ve on iki numaralı Taylar, son numaralı Son Odessa ve on iki numaralı Yardere yakın girdiler aynaya. Değerli yarışseverler, onlarla ilgili kararı varış hakemleri verecek. üç numaralı Aşk Rüzgarı üçüncü, iki numaralı Altın Nigar dördüncü, bir numaralı Alanza kızı da beşinci oldu. Adana'da son koşuyu on numaralı Son Odessa mı yoksa on iki numaralı Yardere mi kazandı? Bunun kararını varış hakemleri verecek.